Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yiyor koyunlar?
Koyunlar şu an zeytin yaprağı yiyor otlarda.
Zeytin yaprağı yiyorlar oluklarda.
Evet. Evet. Aynen.
Nereden alıyorsun Mehmet abi zeytin yaprağını?
Zeytin yaprağını fabrikadan topluyoruz. Elek yaprağıdır bunlar, eleklerden.
Yani bildiğin zeytin yaprağı, elek yaprağı topluyorsun, koyunlara basıyorsun.
Aynen. Evet. Zeytin yaprağı. Aynen. Oluklarına dolduruveriyorum. Yiyorlar. İşte orada karşıda yemiş yapraklar var. Yemiş yaprağı atıyorum.
Evet, yemiş yaprakları da var orada karşıda.
Gece saat 12'de geliyorum. Silaj veriyorum. Silajlar bu tarafta.
Gece sılaj basıyorsun.
Üstüne yem veriyorum. Arpa veriyoruz.
Arpa veriyorsun üstüne.
Bu şekilde beslenmeleri bu şekilde.
Abi yaprağı ücretli mi alıyorsun, ücretsiz mi alıyorsun?
Hı. Hayır, ücretsiz yapraklar ücretsiz geliyor fabrikalardan.
Gidip kendini temin ediyorsun ama değil mi?
Aynen eleklerden oluyor. Elek eliyor bunları. Ve yaprakları alıyoruz. Önlerine dolduruyoruz. Şu an şu zeytin yaprağı yemden dahi daha kaliteli.
Yemden daha kaliteli.
Aynen. Çok yarıyor şu zeytin yaprağı hayvana çok yarıyor Nuri.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun abi? Kaç senedir koyunlara zeytin yaprağı veriyorsun?
Bu iş. Zeytin yaprağını 10 seneden beri veriyoruz. 10-15 seneden beri veriyoruz.
Bir sıkıntı yaşamadın yani değil mi?
Devam. Evet, hiç yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Çok doğrudur.
Süt verimini düşürdüğü hakkında söylentiler var.
Bu zeytin yaprağı kuzulu koyuna yaramaz. Sütü düşürür.
Kuzulu koyuna yaramaz ama gebe koyunda
Aynen. Sağılır hayvana ama kısır koyuna çok yarar. Evet, acı olduğu için sütü keser.
bir sıkıntı yok. Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Balıkesir Havran'ın Küçükdere Mahallesi'ne geldik. Mehmet abimizin yanına. Mehmet abimizi ve koyunlarını tanıyacağız. İnşallah güzel bir video olur. Kanalıma abone olarak bana da destek olmayı unutmayın. Mehmet abi bir kendini tanıtır mısın izleyenlere?
Nurcuğum hoş geldin. Havran Küçükdere Köy Mahallesi'ndeyim, yaşıyorum.
Hoş bulduk abi.
1983 doğumluyum. Allah küçüklükten beri hayvancılıkla uğraşıyoruz. İşte küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Tarla bahçe, çiftçiyiz. Çiftçilikle uğraşıyoruz.
Sakız ırkı koyun bakıyorsun abi sen de.
Aynen doğrudur. Sakızı.
Bunun nedenleri abi, bu neden sakız koyun bakıyorsun? Onu bir soralım.
Biz küçüklükten beri, senelerden beri kendi babamdan bu yana büyüyen sakız ırkından dalaşlı yerli koyun kullanıyoruz. Hani bundan çok memnunum. Sütünden, kuzusundan. Yani bu işi yapıyoruz.
Hep sakız ırkında devam ediyorsun değil mi abi?
Aynen. Hep sakızı. Hiç pret koyun kullanmadık.
Hiç pret falan et ırkı kullanmadın.
Evet.
Süt hayvancılığı yapıyorsun o zaman.
Aynen. Süt. Doğrudur. Doğrudur.
Nasıl abi?
Çok iyi.
Koyunların süper, onu da çektik. İlk başta girişte izleyenler olur.
Evet.
Kaç koyun var Mehmet abi?
Şu an 45 hayvan var elimde.
45 tane koyun var.
Evet.
45 koyunla yoluna devam ediyorsun.
Evet, doğrudur.
Kuzu verimleri, süt verimleri hakkında konuşalım dedik. Nasıl abi, sakızın ikizlik oranı nedir?
Evet. Vallahi %70 ikiz.
%70 ikiz olarak çıkıyor.
Evet, %70, %80 ikiz. Şimdi burada 40 hayvan var. Aşağı yukarı 10 tanesi veyahut da tek yapa. Gelen hepsi ikiz, 300 bu şekilde doğru yani.
Geri kalan hepsi ikiz olarak doğurur.
Evet, doğrudur.
Süt verimi nasıl abi? Günlük bir hayvandan süt sağım zamanı kaç litre süt alıyorsun?
Şimdi bunlardan Nore 3 ay randımanını 3 ay kilo, 2,5 3 ay kilo süt randımanını alıyor. 3 ay.
Kameraya bak konuşalım.
Evet.
Ha.
3 ay randımanını 2,5 3 ay kilo alıyor. Zaten 2'şer kilodan aşağı düştü mü benim babam koyunları tutmaz elinde.
Yani günlük süt verimi ortalama ne oluyor abi?
Evet, aynen günlük. Vallahi ortalama işte bir üstüne 3'er kiloya yapar yani. Koyunlarımı yapıyor.
3 kilo sakız koyunundan süt elde ediyorlar.
Aynen. Evet.
Mükemmel derecede abi bu oran çok güzel.
Evet. Allah bin bin bereket versin. Hayvan.
Kuzusunu nasıl yapıyorsun abi? Kuzusunu kaç ay sağıyorsun? Kaç ay kuzusunu süt emdiriyorsun?
Kuzularını oraya aşağı yukarı 55-60 gün emdiriyorum.
55-60 gün kuzuları emdiriyorsun.
Aynen. Evet. Ondan sonra ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra işte damızlıktan ayırıyorum. Erkeklerini satıyorum.
Dişleri kendine bırakıyorsun.
Aynen. Dişiler koyunların içinde.
Her sene bırakıyor mu abi bunları?
Koyun oluyor. Her sene bırakıyorum.
Her sene dişleri iyi sat.
Dişileri hiç satmam. Dişileri satmıyorum. Evet.
Erkekleri bırakıyorsun.
Erkekleri bırakıyoruz.
Ne kadara satıyorsun abi? Ne kadara mal oluyor bir erkek kuzu mesela? 2 ay emzirip kuzuyu satıyorsun.
Vallahi bu sene bir üstüne birer milyara bir sattım.
Hepsini.
Aynen. Doğrudur.
Kaç kuzu sattın abi bu sene ortalama olarak? Aklında mı?
Vallahi ortalama erkek kuzu 20 tane sattım.
20 tane erkek kuzu sattın.
Evet. Doğru.
Ama şey yoktu değil mi abi?
Dişiler duruyor. Dişiler koyunların içinde 15 tanesi içinde.
Dişileri ayırdın. 15 tanesi içinde.
Evet.
Yani geçen sene kaç koyun vardı Mehmet abi sende?
Geçen sene koyun kalabalıktı, doğru sattım koyunları. Evet.
Sattın koyunları.
Babam hasta oldu.
Evet.
Babam hasta olduktan sonra koyunlar bana kaldı. Yalnızım. Aşağı yukarı 67 hayvan vardı. İşte 45'e düşürdük yani, sattık.
45'e düşürdün.
Evet.
İkizlik oranı %80, bir koyundan 3 litre civarı süt alıyorsun abi.
Doğrudur. Doğru.
Koyunlar besleme konusunda nelerle uğraşıyorsun abi?
Vallahi besleme konusunda şu an silaj veriyoruz.
Slash.
Silaj veriyoruz. Zeytin yaprağı getiriyorum. Yemiş yaprağı getiriyorum. O tarla var, sudan otu var. Sudan otuna kapatıyoruz. Hani o şekilde hiçbir yere gittiğimiz yok yani.
Aynen.
Burada tarlada bakıyorsun. Gördüğünüz gibi şu an zeytin yapraklarını yiyorlar.
Şu an koyunlar gebe.
Evet, gebe.
Gebe koyunlar.
Aralın birinden nasip olursa başlayacaklar doğurma.
Abi kaç ay soyuyorsun koyunları ortalama olarak?
Ortalama 6-7 ay savuyoruz.
6-7 ay sayıyorsun ama 6-7 ay ortalama günlük 3 litre süte bağlamıyordur değil mi abi?
Evet. Hayır, hayır, hayır. Ortalama randımanlı 3 ay.
Ortalama randımanını 3 ay sayıyorsun.
Evet. 3 ay randıman.
3 ay 3 litre sayıyorsun.
Evet.
3 aydan sonra
3, 2,5 litre o arada geziyor.
aynen.
Aynen. 2,5-3 litre arasında.
Ondan sonra neye düşüyor abi bu oran?
Ondan sonra tabii kiloya düşüyor.
Kiloya düşüyor artık.
1,5-2 kilo derken tabii o zaman zaten kosoma zamanı geliyor. Temmuz ayları geldi mi o zaman kilonun altına düşüyor.
Evet.
Kilo da o civarda devam ediyor yani.
Yavaş yavaş artık düşüyor.
Aynen. Ağustos'un sonlarına doğru da süt bitiyor yani.
Aynen. Koyunlar da zaten gebeleşiyor.
Evet. Aynen. Şu an.
Aynen. Şu an hepsi gebe, karınlarından da belli.
Evet. Evet.
Kaç senedir Mehmet abi bu sürünün sahibisin?
Şu babamdan beri, babam 1966 senesinden beri koyunculuk yapıyor. Kendim de işte 13 yaşından beri, 14 yaşından beri bu işten peşindeyim.
Hep aynı sürüyü devam ettiriyorsunuz değil mi abi?
Aynı süre devam. Aynı.
Koyunların kuzularını bırakıyorsunuz, erkek koçluğunuzu bırakıyorsunuz.
Evet. Evet. Hepsi kendi içinde ırkında büyüyüp gidiyor işte.
Devam. Aynen.
Evet.
Abi bu sene ortalama kaç tane kuzu alırsın 45 koyundan?
Ortalama Allah nasip ederse 70-75 kuzu alırım.
70-75 tane kuzu alırsın ortalama olarak.
Alırım. Evet.
Bu kuzuları yem masrafı oluyor mu abi mesela?
Oluyor. Oluyor. Yem kuzu yem veriyoruz. Kuzu büyütme yem veriyoruz.
2 ay annesini emiyor ama bu sırada da kuzu yemi falan veriyorsunuz.
Evet. Tabii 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 tabii. Devam. Bir 25 günlük oldu mu?
Aynen.
Ondan sonra devam ediyor. Hemen 25 günlük oldu mu kuzula başlıyor zaten yeme. Ondan sonra yonca, kuzu büyütme yemi. Öyle devam ediyor.
Ama onda da herhalde bir ay süreç veriyorsun.
Tabii.
Çünkü 2 aylıkken erkek kuzuları satıyorsun abi.
Aynen. Tabii. Ondan sonra dişileri de ayırıyor. Ondan sonra koyunları başlıyor sağma.
Dişileri de ayırıyorsun. Dişileri direkt koyunların arasına katmıyorsun değil mi?
Hayır.
Normal olarak.
Nisan'ın 15-20'sine doğru.
Nisan 15'ten sonra dişileri.
Evet, baharın ortalık yeşerdiği zaman, otla şey olduğu zaman o zaman koyuyoruz, da katıyoruz.
Aynen.
Ondan sonra devam ediyor, büyüyor.
Dişili koyunları da ayırıyorsun.
Evet, şu an geçen seneki kattığım kuzular da koça geldi yani.
Hepsi koça geliyor şu an.
Aynen. Daha yaşına girmeden kuzular koça geldi.
Zaten onları da burada videoda görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Belli olması gerçekten çok zor. Hepsi anneleri kadar olmuşlar.
Evet.
Bayağı da büyümüşler abi.
Evet.
Onlar da koça geldi. Süt parası ne kadar alırsın abi? Mesela şimdi önümüzdeki sezon koyunlar doğurdu. 70-75 adet kuzu aldın. Ondan sonra kuzuları 2 ay emzirdin. Artık süt sağmaya başladın.
Evet.
Bu oranda mesela ne kadar desek mesela ortalama olarak 3 litre dedin, 3 ay sağıyorsun dedin.
Evet.
45 hayvan var değil mi?
Evet.
45 hayvan. 45 hayvanda şimdi günlük 3 litre süt sağarsan abi 4, 8, 12, 130, 135 litre süt oluyor.
Evet. Evet. Aynen.
Süt fiyatı ne kadar abi?
100 kilo, 100 kilo yapala.
Süt fiyatı ne kadar alıyor?
Süt şu an 6 lira. Şu an 6 liradan veriyor ama şu an 7 lira olabilir yani.
Şu an 6 lira.
Ama alt.
Önümüzdeki sezon 7 lira diyorlar.
Evet, inşallah.
Evet.
İnşallah düşürmezlerse inşallah.
Yani abi sen önümüzdeki sezon günlük 800-900 lira süt parası alabiliyorsun.
Aynen. Aynen. 2,5-3 ay Allah nasip ederse randıman alamazsın.
Bu süt parasını alırken abi kullandığın yem falan var mı? Süt yemi veriyor musun?
Tabii. Süt yemi devamlı. Süt yemi, silaj, yonca devamlı savulur kana. Zaten öyle vermedim mi bu oyunda randıman alamazsın.
Randıman alamazsın.
Evet.
İlla ki sütü ayırıyorsun.
Evet. Süt yemi veriyorum. Yonca veriyorum, silaj veriyorum.
Evet. Dişi kuzuları ayırmadım dedin abi.
Evet.
Onları da aynı fiyattan satabiliyor musun?
Evet.
2 ay, 2 ay, 2,5 ay emzirdikten sonra onları da damızlık niyetine satabiliyorsun.
Satarım. Satarım. Şimdi satılır.
Evet.
Satılır.
Evet.
Devam ettiriyorsun.
Devam ettiriyoruz. Kuzular hepsi Allah'a şükür.
Memnunsun abi sakızı koyunundan.
Çok memnunum.
Aynen.
Çok memnunum. Biraz bakımı ağır oluyor ama telaş tabii.
Telaşlı falan diyorlar abi biraz sakız koyununu hakkında.
Bunlar kolay bir doyuvermiyor Nuri. Bunlar evet yayıyoruz.
Yayıyorsun abi değil mi? Günlük olarak kaç saat merada kalıyor koyunlar?
Vallahi günlük sabahla işte saat bugün saat 2'de çıkardık. Şu saate kadar durdular. Merada kapalı durdular.
Yani günlük 4 saat falan yaydın ya abi.
Evet. Aynen. 4 saat 5 saat yayıyoruz.
Hastalık konusunda nelerle mücadele ediyorsun Mehmet abi?
Vallahi Allah'a şükür hastalık tedavi solaz aşılarını yaptırıyoruz. Karma aşısını yaptırıyoruz.
Çok nazik diyorlar sakız ırkı da ondan dedim.
Çok. Vallahi LA iğne yapıyoruz.
Lea yine.
Aynen. Bu LA iğneden çok memnunum. O iğne çok iyi geliyor. Vallahi işte başka betamisin iğnesi yapıyoruz.
Az, yani çok da dedikleri kadar çok da nazik bir ırk değil herhalde değil mi abi?
Değil, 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 değil. Ya
Çok nazik ırk, çok hasta olan bir ırk falan diyorlar da.
ilgi istiyor Nuri. İlgi.
İlgi isteyen bir ırk. Aynı keçi gibi abi.
Evet, ilgi istiyor.
Sahnen keçisi de aynı şekilde.
Tabii süt veren hayvan illa numara yapacak.
Tabii süt veren.
Yapar yani. Yapmamasının hiç imkanı yok.
Meme ağrısında neler kullanıyorsun abi? Meme ağrısı falan yaptığı zaman.
Mama arasında vitamisin kullanıyoruz. Vitamisin iğnesi. LA kullanıyoruz. Başka mama arası yaptığımız zaman çaresi yok. Gidiyor yani.
Meme ağrısı yaptım zaten.
Evet, çaresi yok.
Başka bir çaresi yok.
Solaz diyorlar. Solaz hastalığı diyorlar. Bilmiyoruz. Aşıların hepsini yaptırıyoruz. Bütün aşıların hepsi oldu.
Evet.
Aşılarını yaptırdık.
Memnunsun sakız ırkından devam ettiriyorsun abi.
Çok memnunum.
İyi güzel abi.
Koçumuz.
Koçun da kendin
Evet, kendim büyüttüm. Hepsini kendim büyüttüm. Hiçbir tane dışarıdan hayvan yok burada.
evet. Evet.
Hepsini kendim büyüttüm.
Evet arkadaşlar, Mehmet abimizi dinlediniz. Sakız ırkından oldukça memnun bir abimiz. İnşallah abi devam ettirsin, sürünü büyütürsün.
İnşallah.
Hedeflerim vardır büyük bir ihtimalle.
Tabii, tabii.
Yani inşallah Allah gönlüne göre versin diyelim.
Amin, amin. Cümlemizi.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına bırakabilirsiniz.
Evet.
Hem Mehmet abi de yardımcı olur. Biz de yardımcı oluruz inşallah. Kanalıma abone olarak bana da destek olmayı unutmayın.